Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bekir ve bugün sizlerle birlikte Steering Wheel, yani bir tane direksiyon oyunu var. Ben başlığa da yazarım zaten. Bir tane direksiyon oyunu var işte. Ben onda bir iki el falan oynadım. Ve oyun güzel. Tavsiye ederim ve like atıp abone olmak zorunda değil. Aslında o kadar da az oynamadım ama neyse. Allah. Böyle yapsak güzel. Normalde bu oyun bende önceden vardı. Önceden de videosunu çektim. Ama mesela şöyle diyeyim. O bu arada bu güzel araba. Şöyle diyeyim, orada oyunu sildim. Orada sıkıcı geldi. Ben de ondan sonra şey yaptım. Geri yükledim ve şimdi yine videosunu çekiyorum. Bir de o oyunu önceden o kadar önceden oynadığımın kanıtı şu. Hani Harika Panda var ya. Harika Panda'dan ilk bu oyun videomu ondan önce çekmişim. Ben de bu vardı. Ama bu sefer çıkmadı. Şu arkadaki araba bende var. Bu var. Aynen zaten. Yoksa bunu göstermezdi. Tamam. Hadi. Arkadaşlar sizce oyun nasıl? Güzel mi? Ama bu tur çok kötü geçti be. Bazen böyle çok kötü geçiyor. Bazen eşit oluyor yani. Mesela bu arabada benden var. Neden? Çünkü ben bunu önceden yanlışlıkla garaja aldım. Ve şu an satmaya harbi üşeniyorum. Arabanın başlangıç şeyini arttıralım biraz. Hop. Allah, yanlışlıkla 4K'dan geçtim. Oo, bu ne ya? Bu ne ya? Camaro. Aa, ben Camaro'yu biliyorum. Camaro'yu da ben yanlışlıkla garajıma almıştım. Ama niye? Ha, rengi farklı. Rengi farklı olunca koyabiliyoruz diye hatırlıyorum. Neyse, sattım ben. İkisinde de aynıydı. Hadi geç, yes. Yine aynı araba ya. Ben bu yeni araba... Aa bak, bunu alamayacağız. Aynen, sarı rengi var bizde.
Hadi. Bak bu tur daha iyi olabilir. Bence olmaz. Ne hangisine? Ha, maviden geçmişim. İki renk çıktı da ben yine bulamam. Ya bak bu oyunda mantık hatası var. Bak öncelerini hatırlıyorsunuz değil mi? Milyonlar vardı. Şimdi 200K bile yok abi orada. Ne kadar saçma bir şey. Bu oyunun mantığı biraz gidik olduğu için zaten ben bu oyunu silmiştim. Bazen çünkü ben öyle kötü mesela gidiyorum, ben 100. levele falan gelmiştim. 100. levele geliyorsun. 100. levelde daha iyi gelmesi gerekiyor ya. İlk levelden daha kötü geliyor ya. Böyle bir şey olmaz ama. Silme nedenlerim bir de o. Bak gerçeği söyleyeyim, ben Tesla'nın tek elektrikli olmasını seviyorum. Bir de Tesla Truck'ı seviyorum. Truck'ı seviyorum. Hani normal Tesla bana biraz kötü geliyor. Lan ya. Burada ikisinden de geçtik. Daha iyi araba diyecektim. Yine Tesla. Ama bu sefer Tesla Truck galiba. Yo yine. Ben nedense bakın bana önü böyle iyi geliyor. Bir dakika. Lan bu Tesla güzel ki. Ben Tesla'yı seviyor muydum? Hii. Ne? Neyse ben seviyorum ya. Ha, iyice kafam gitti. Bir showroom'umuza bakalım. Gereksiz arabaları satacağım çünkü. Camaro abi sat. Şaka yapmıyorum, yanlışlıkla koydum. Harbi yanlışlıkla koydum. Ya birader almak istemiyorum. Ya hayır ya. Hayır ya, ben satacağım ama ya. Ya abi bırak bana, ben biliyorum oyunu ya. Allah'ım. Batmobile'i satmam. Bunu satacağım. Ya ileride çok güzel arabada sahip olmamız lazım. Üzgünüm ama bunu da mı satsam? Bunu satmam. Nereden çıkacağız? İlla ileri. Aa bir dakika, bunu da satalım. Yanlışlıkla görmüyordum. Buradaki Batmobile'i satma.
Arkadaşlar, sizce oyun nasıl? Yani bence güzel. Ama bir zamandan sonra mesela bakın şimdi 9x falan 9K falan geliyor. Bana önceden 100K falan geldiği bile oluyor yani. Şu an Tesla falan geliyor da. Heh, bak. Arada bu da o kadar iyi geçmeyecek ya. Ve belki önde 20 bin falan var, belki o bir şey değiştir. Tamam, Tesla değilsin bari. Ha tamam. Ben bunu biliyorum, ben bunu biliyorum. Ama almayacağım. Lan. Lan ne oluyor? <laughs> Daha demin ne olduğunu gördünüz mü? Hemen başlayalım. Hemen hemen başlayalım. Hadi yine Tesla mı? Aa, Mercedes. E, e, a, e, a. Pembe Mercedes. Pembe Mercedes. Mercedes. Bu oyun hani bir de arabaların ismini boyuk yazıyor ya. Mesela Tesla'nınki Tesla. Çoğu oyun öyle zaten. Hadi. Tesla'yı geçtik galiba. Ha tamam, yine Mercedes. Yine Mercedes. Arkadaşlar, normalde bu arada FIFA videosu çekecektim. Ne oldu biliyor musunuz? FIFA'da oyuna girmediği için kararımı değiştirdim. Ben de bu oyunu çekiyorum. Nasıl? Bence güzel. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Traksiyonda dünya lideri. Aha.
Hayır ya, yine mi? Siyah daha güzel. İkinci Allah her yana. 114 bin mi? Yine. Arkadaşlar bu turda bitsin. Video çok uzun olmasın. Çünkü bu şey bitin. <clears throat> Aslında o kadar da şey gitmeyecek. Ah, BMW. Bak DVV. Oy oy. i8 mi lan bu? EY8 yazmışlar. Ya bak. Hadi BMW'ye DVV yazmanı anlarım. i8'e nasıl onu yazıyorsun ya? Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.